Şöyle yıkanalım ya. Çamurdan battık abi. Yağmur çamur. Oh iyi geldi bu ha. Hayda. Abi yaptın. Ne yaptın abi buraya? Ağaç bırakmışsın yola ya. Neyse. Buradan geçelim. Kolay gelsin, kolay gelsin. Devam et, devam et. Çalış. Herkese merhaba arkadaşlar. E T S iki ile yine karşınızdayım. Bugün altımızda e, Hyundai Solati modu var. Servis modu. Ben de bugün arkadaşlar şöyle bir Kirkenes madene işçileri taşıyacağım. Yani bugünkü konsepti böyle yaptım. Hemen şöyle araca yakından bakalım. Bugün sıfırdan bakmıyorum. Bu şekilde hemen size göstereyim. Korelilerin yapmış olduğu bir araç e, sanırsam. Hyundai Solati diye geçiyor. Bir şöyle içinden bakalım. Arka tarafta böyle. Evet. Bayağı da bir yağmur var, yağmur yağışı var şu anda. Yavaş yavaş bir start verelim. Yavaş yavaş çıkalım arkadaşlar yolumuza. Bu arada nereye gideceğimi de göstereyim. Şu anda bakın Kirkenes'teyiz. Şehir merkezindeyiz. Ve e, tam bu madene değil de arkadaşlar şu yeni yapılan yere gidelim. Evet. Hazır yağmur da yağmışken işçileri buraya bırakalım. Aman aman. Artık çıktık yolumuza. Yalnız araçta bir korna basmıyor. Orada bir sıkıntı var sanırım. Oo, gök gürültülü sağanak yağışta işçileri bir an önce işe götürelim. İnşallah madene giderken ırmağa falan uçmayız. Bayağıdır da madende canlı yayın yapmıyorum. Özlemişim buraları ya.
Evet, şimdi soldan giriş yapalım abi. Şimdi tabii e, madene yapay zeka girmiyor. O yüzden oralar bo- bomboş olacak. Keşke girse. Ama maalesef girmiyor. Bu arada sis de gelmeye başladı. Sis, yağmur bir yandan. Hadi bakalım. Artık maden yoluna aman derken lan ne oluyor? Vallahi bir anda kontrolden çık, çık, çıktı araç. Bakalım oraya sağ salim varabilecek miyiz? Kazasız belasız. Evet, artık toprak yoluna geldik. Şimdi yağmur sesi bir yandan, toprak sesi bir yandan. Abi çamur oldu araç ya. Yağmur çamur gidiyoruz vallahi. Ama işte şu, keşke şu kirlenme olsa, olayı olsa. Şu anda böyle çamurda bu araç bembeyaz kalmazdı. Neyse şimdi ırmağa uçmayalım da orada göstereceğiz diye. Şuradan bir sakin inelim abi. Yoğun yağışta, zor şartlarda gidiyoruz. İnşallah oyun sesi sizi rahatsız etmez. Bayağı da kısım ama bana şu an hala fazla geliyor. Çünkü yağmur sesi var. Yol sesi, toprak sesi var. Ee, bir de araç sesi var. Bakalım.
Meşhur tünele geldik. Evet, şimdi burada sağdan biz devam edeceğiz. Diğer tarafa doğru. Ne yağdı maşallah. Biraz şöyle dışarıdan bakalım. Ha, biraz şöyle yıkanalım ya. Çamurdan battık abi. Yağmur çamur. Oh, iyi geldi bu ha. Oyda son anda. Lan oğlum bazen harbiden zor oluyor kontrol etmek. Ya böyle tin tin gideceksin yavaş yavaş. Böyle yani. Ağır ağır. Ya da basacaksın abi direkt. Servis yapmak bayağı zor be. Sabah akşam işleri bırakar buraya. Yollar zor. Şartlar zor.
Şuradan gireyim ya. Kolay gelsin dayılar. Ne yapıyorsunuz ya? Hayda. Abi yaptın. Ne yaptın abi buraya? Ağaç bırakmışsın yola ya. Neyse. Şuradan geçelim. Kolay gelsin, kolay gelsin. Devam et, devam et. Çalış. Evet. Neyse, sağ salim kaza yapmadan geldik. İşçileri sağ salim bırakıyoruz. Bu iyi oldu. Şöyle köşeye bırakalım abi. Evet arkadaşlar, hyundai solati ile bugün şöyle bir servis modu yaptık. İşçileri madene bıraktık. Umarım arkadaşlar beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.